Selam gençler, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. AirPods Pro ile ilgili bir video daha çekeceğim hiç aklıma gelmezdi. Gerçekten bayağı bir video çektim çünkü AirPods Pro ile ilgili ama son dönemde Apple bayağı iyi güncelleştirmeler yaptı arkadaşlar. iOS on beşten sonra iOS on beş lansmanında da bahsetmiştim bu özelliklerden. Şu an tamamen gelmiş durumda ve bir bilgilendirme yapmak istedim. Hem de güncelleme nasıl olurmuş bir onu görelim istedim. Çünkü bu güncellemeler gerçekten bayağı iyi, yani sınıf atlatan şeyler oldu. O yüzden bahsetmek istedim. Birincisi uzamsal ses denilen saçma sapan bir özellik vardı. Ben dalgasını da geçtim. Çünkü sadece yani Apple T V'de falan çalışan ve yani Apple ekosistemine çok hitap ettiği için çok aslında sallamak istememiştim. Bir de işte kafanı sağa sola çevirince işte ses karşıda kalıyor falan. Onunla biraz dalga geçmiştim ama şu anda bu özelliği telefona komple entegre ettiler arkadaşlar. Yani siz YouTube'da bir şey izlerken de uzamsal sesi açıp kapatabiliyorsunuz. YouTube'da bu videoyu izlerken AirPods Pro ile izlediğinizde gerçekten ortamdaymış gibi bir efekt yapıyor. O hissiyata kapılabiliyorsunuz. Bu özelliği mesela komple artık telefona getirdiler. Netflix'te, YouTube'da çalışıyor. Uzamsal sesi hemen sağ üst denetim merkezinden çekip açtığınız zaman çalışmaya başlıyor. Bu güzel bir şey. Yani şu kafayı çevirme olayı falan tabii ki uzamsal sesin bir parçası. Çok işe yarar olmasa da bir atmosfer katıyor. Yani bir sağa döndüğü zaman ses orada kalıyor falan. Tatlı bir olay. Ama onun dışında dediğim gibi sesi böyle bir o ortamdaymışsınız gibi hissettiriyor gerçekten. Güzel bir özellik. Bununla beraber işte Apple Music'te yeni güncellemeler geldi. Yine bu uzamsal sesi müziklerde de deneyimleyebiliyorsun falan. Ya Apple bu kulaklığa güzel güncellemeler getirdi. Ama esas olay şimdi son gelen olayla AirPods Pro'lar tamamen rakipsiz oldu arkadaşlar. Gerçekten diğer üreticilerin işte Sony'nin, Samsung'un vesaire bir sürü marka var kulaklık üreten. Hepsine çok büyük bir gol attılar. O da lansmanda bahsetmişlerdi. AirPods Pro'lar artık bir çeşit AirTag gibi çalışıyor arkadaşlar. Yani telefon normalde bul uygulamasını açtığınız zaman zaten kulaklığı bulabiliyorsunuz ama kulaklığın açık olması ve kutudan çıkmış olması gerekiyordu. Birini kaybettiysen okey bulabiliyorsun, ses çıkar falan deyip. Ama şimdi kulaklığın kutusu kapalı olsun. Ki şu an kapalı, hemen açayım. Bul uygulamasına girerek kulaklık kapalı pozisyonda olsa bile kulaklığı bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir AirTag gibi çalışıyor. Yani açık olmasına artık gerek yok. Hatta nasıl çalışıyor bir bakalım beraber. Mesela bul uygulamasına giriyorum ve AirPods Pro'yu seçiyorum. Bul diyorum. Resmen bir AirTag buluyormuş gibi aynı arayüz geliyor ve bulmaya başlıyor. Bu yönlendirme olayı çalışmıyor. U bir çiple alakalıydı o. Tabii olmadığı için çalışmıyor ama çok önemli değil. Zaten o çok işlevsel de bir şey değil. Bu şekilde sinyali arıyor ve buluyor. AirTag'den daha uzun sürede buluyor. Büyük ihtimalle AirPods Pro'lar AirTag gibi sık sinyal göndermiyor. Atıyorum dakikada iki kere falan gönderiyor. Şu an burada diyor mesela. Şu an yakın olduğum için yakınımda. Ses çal dediğim zaman da bir kere çalıyor. Keşke iki kere çalsa, bir daha basayım. E, kulaklıkların içinden geliyor ses, yani şey kulaklıklardan geldiği için kab-, kabın içinden geliyor, az çıkıyor ses ama yine de iş görür ama biraz gürültü olsa bulamazsınız. Aynı zamanda bunun şöyle bir güzelliği var, bu bul ağını kullanıyor. Yani siz bu kulaklığı atıyorum bir kafede unuttuğunuz zaman Konumunu direkt bulabiliyorsunuz. Kayıp moduna alabiliyorsunuz. Burada hemen göstereyim. Kayıp moduna da alabiliyorsunuz. Kayıp olarak işaretlediğiniz zaman çok güzel bir özellik eklemişler ama tam verimli değil. Bulunduğunda bildiriyor bir kere. Bulunduğunda bildir dediğiniz zaman yanından bir iPhone kullanıcısı geçtiği zaman o iPhone üzerinden çat ben buradayım diye konumunu size atıyor. Siz de hemen oraya gidiyorsunuz ve orada aramaya başlıyorsunuz. Eşleşme kilidi var mesela. Diyor ki bu nesne Apple kimliğinize bağlı olduğu için nesneyi başka kimse eşleyemez diyor. Buna geleceğim. Burada açık var. Bir de mesaj bırakabiliyorsunuz. Bulan kişiye uyarı gidiyor. Tuttuğu zaman şöyle yanında. Şimdi bu eşleşme kilidi size şunu çağrıştırıyor değil mi? Sanki birisi bulsa bir daha kullanamayacakmış gibi ama öyle değil arkadaşlar. Sadece bul uygulamasında da kullanabiliyor. Aktif olarak kulaklığı eşleyip kullanabiliyor. Test ettim. Sadece bu ağı kullanamıyor. Yani kişi bu kulaklığı aldığı zaman, çaldığı zaman kendisiyle eşleyebilir, kullanabilir. Bul uygulamasıyla aynı şekilde ses çal ve bul özelliklerini de kullanabilir. Ama bu network'ü kullanarak uzakta bir yerde kaybettiği zaman bulmak istediğinde o özellikler aktif olmuyor. Şu ekranın şu kısmında gördüğünüz özellikler aktif olmuyor. Şu ikisi aktif oluyor. Test ettim. Yani yine de iyi bir şey. Yani sonuçta bu Android telefonlar bilmem neler. Yani kulaklığı çalan kişi kullanabiliyor. Okey ama bu özelliği kullanamıyor. Bence yine de muazzam olmuş. Yani kulaklığı bir AirTag gibi kullanabiliyor olmak güzel olmuş. Burada şunu da söyleyeyim. Artık çantanıza bir AirTag almak yerine zaten yanınızda kulaklığınız olacağı için çantaya koyuyorsanız onu da o amaçla kullanabilirsiniz. Bir AirTag'den tasarruf etmiş olursunuz. Ya muazzam bir özellik ekliyorlar. Yani şu anda hiçbir kulaklıkta olmayan, olamayacak bir özellik. Belki Samsung yapar ileride yapabilirse. Çünkü Samsung'un bir ağı var bu kadar güçlü. Apple burada bu ağı kullanarak kulaklıklara yepyeni özellikler getiriyor. Bence muazzam olmuş arkadaşlar. İşte güncelleme dediğim böyle olur. Yani sağa şunu ekledik, şunun rengini kırmızı yaptık falan gibi değil de gerçekten resmen donanımsal bir özellik katmış gibi cihazları muazzam hale getirdiler. Şu an AirPods Pro'lar kulaklık olmanın dışında, iyi ses vermenin dışında bayağı iyi özelliklerle de donatılmış durumda. Bu arada dış sesi engelleme konusunda da bir yazılımsal destek geldi. Dışarıdaki sesleri ciddi oranda çatal kaşık sesi dahil engelliyor. Konuşurken karşı taraf duyamıyor. Ya bir gitar çalın, gitarın sesi karşı tarafa gitmiyor arkadaşlar. O derece iyileştirdiler. Bayağı iyi geliştirmeler var AirPods Pro ile ilgili. Son olarak bu güncellemeyi nasıl yaparız ondan bahsedeyim. Güncellemeyi yapamıyorsunuz arkadaşlar. Kendisi otomatik oluyor. Şarjı tam olsun. Telefonu yanına açın, şöyle biraz bekletin, kapatın, güncellemeyi yapsın. AirPods'unuz çakma olabilir diye bir video yapmıştım. O da çok tutuldu. Bu güncellemeyle beraber çakma AirPods'lara ayırt etmenin yegane yolu budur arkadaşlar. Eğer o AirPods ikinci el alırken ya da sıfır aldığınızda bu ağa katılıp bu ağın özelliğini kullanabiliyorsanız bu ağ üzerinden bu AirPods yüzde yüz orijinal AirPods'tur. Hiçbir çakma AirPods bunu yapamaz arkadaşlar. Çünkü Apple'ın network'üne dahil olması gerekiyor. Olamayacağı için yapamayacaklardır. Yine de sürüm güncellemesini söyleyeyim. Artık sürümün de bir önemi kalmadı. Dediğim gibi bu özellik varsa okeydir. Yoksa yoktur şeklinde. Yine de sürümü dört A dört yüz. Bu özelliğin geldiği sürüm bu arkadaşlar. Çakma AirPods'lara da bu şekilde son demiş oldu Apple bence. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kanala abone değilseniz lütfen abone olun. Bu tarz bilgilendirme videoları da çekiyorum. Hatta AirPods sahipleriyle paylaşırsanız sevinirim. Bu arada Instagram'da da takipçim hala on binin altında olduğu için kaydırmalı atamıyorum. Eğer Instagram'da da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.